Evet sevgili arı severler, bir kere daha arılığımızdayız. Şimdi ben bu yıl ilk defa naylon, kovan örtü bezi olarak naylonu kullanıyorum. Terlemiş mi terlememiş mi bakalım bir öncelikle sizinle beraber kontrol edelim. Şimdi öncelikle şu kovan kapaklarını önlü arkalı ben kapattım straforla. Alt çekmeceler kesinlikle yok. Alt çekmeceleri çektim. Şu an kovanın altı bildiğiniz açık. Açık ızgara bildiğin gördüğünüz gibi. Ama buralar kapalı. Neden? Çünkü buradan soğuk hava girerse aşağısı sıcak, tabii ki haliyle yoğunlaşma olur. Bu bir fizik kuralı. Isınan hava yükselir. Yukarıda soğukla buluşursa dışarıdaki havayla. Ben şöyle içeriden de izolasyon yaptım. Straforladım kapakları. Bir tane ince bir çuval koydum. Sadece tek başına muşamba kalmasın diye. Bakalım bir terleme belirtisi var mı? Bakalım arkadaşlar, evet. Bak bu 9-10 çıtalı hemen hemen bir kovanımız. Yani bildiğiniz 10. çıtayı da koysak alırmış. Güçlü bir kovan. Ama en ufak bir terleme emaresi, belirtisi yok. Ne su damlacığı, ne bir buhar, ne bir şey. Etrafını zaten komple yapıştırmış hayvanlar. Bak görüyorsunuz. Hiçbir şekilde bu kovan hava almıyor. Ben şahsen bu yıl ilk defa denedim ve bu kışın naylondan en azından 5 çıta ve üzeri olan kovanlar konusunda kesinlikle memnunum. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Altını tamamen açmak şartıyla üstünde bu şekilde naylon, üstüne de ince bir çuval. Şöyle maksat tamamen naylon tek başına sonuçta bir şey sağlamaz izolasyon. Şöyle ince bir tane. Kovanı da izolasyonladınız mı kapağı, bu iş çözülür Allah'ın izniyle. Saygılar arkadaşlar.